Tuzağımızı kontrol etmek için tekrar tarlamıza geldik. Gördük ki tuzağımız tekrar bozulmuş ve buraya dayadığımız çıta devrilmiş. Çıtayı bu şekilde dayıyorduk. Hayvan geldiğinde tuzak bozulmasa bile hayvanın gelip gelmediğini anlamak için. Bu çıta yerdeyse e, biliyoruz ki hayvan gelmiş. E, bu şekilde hayvanı yakalayamayacağımıza karar verdik, kanaat getirdik. Farklı bir şey denelim, denemek istedik. Onu da size göstereceğim şimdi. Tavuk kulübesinin önüne ekmek parçaları attık ve içine de bir sistem uydurduk. Ee, bakalım bu sistem çalışacak mı? Şimdi onu da göstereceğim size. Burası tavuk kümesimizdi. Buraya ekmek parçaları attık dediğimiz gibi. Buraya bir ip bağladık. Buradan tüneyin oraya e, poşetin içine ekmek parçaları ve farklı yiyecek koyduk. Burada bir sağlam bir ipimiz var. Burada da poşetin buraya gelen zayıf bir ipimiz var. Burada e, bunu da otomatik kümes kapısının oraya bağlayacağız. Şimdi dışarıdan onu da göstereceğim. Burada hayvan buna asıldığında bu ince ip kopacak. Kopar kopmaz otomatik kümes kapısı düşecek ve kapanacak. Hayvan içeride kalacak. Yarın sabah kontrol için geleceğiz. Şansımız varsa hayvanı yakalamış olacağız. Şimdi buraya da otomatik kümes kapımız zaten buradaydı. Biraz parçalamıştı hayvan. Ee, burada şu parçalar yoktu. Hayvan rayı kanıttırarak çıkartmıştı. Biz de bu parçaları koyduk ki eğer oradan kanıttırırsa bu parçaya takılsın. Kapak dışarı doğru açılmasın diye. Kastırılıp açılmasın diye. Biz bunu bu şekilde buraya, ipin ucu da burada. Bunu buraya takacağız. Taktığımızda kapı açık kalacak. Hayvan buradan içeri girecek ve girdiğinde e, poşeti yoklayacaktır muhtemelen. Poşeti çektiğinde o ince ip koptuğunda kapak bu haldeyken birden düşecek. Düşünce kapı kapanmış olacak ve hayvan içeride kalacak. Bakalım dediğimiz gibi şansımız yaver giderse bu hayvanı yakalayacağız. Ee, şimdi sistemimizi kuruyorum. Bir şey takıldı sanırım. Evet. Kapımızı kapattık ve sistemimizi tek başıma çektiğim için biraz zor oluyor ama İpi buraya geçirdim. Boşluğunu aldım. Şöyle netleyeyim. Evet. Sistemimiz bu şekilde hazır. Burada dediğimiz gibi ip var. İçeride ince ip var. Hayvan poşete asıldığında o ince ip muhtemelen kopacak. Koptuğunda da kapak birden hızla kapanacak. Kapandığında da hayvan içeride kalmış olacak. Buraya da ekmekleri attık. Burada ekmekleri yiye yiye içeri girsin diye. Çünkü içeride yiyecek olduğunu fark edemeyebilir. Biz buraya dün ve önceki gün gene bu şekilde ekmek parçaları ve farklı yiyecekler attık. Ee, her gün gündüz geldiğimizde bunlar yok olmuş olarak, yenmiş olarak gördük. Ee, bizim düşüncemiz muhtemelen bu hayvan geliyor. Tavuklarımızı yiyen hayvan. Ee, yarın yakaladığımızda inşallah ki yakalarız. Yakaladığımızda e, belli olacak hangi hayvanın yediği ve dediğimiz gibi bu tarladan, e, bu çevreden uzaklaştırmak istiyoruz. Bunu da nasıl uzaklaştıracağız? E, biz cani bir insan değiliz. Tabii ki de e, hayvanlarımızın e, ölmüş olması üzücü. E, maddi kaybımızın olması da tabii ki de düşündürücü. E, ama biz bu hayvanı öldürmektense e, düşüncemiz belediye ekiplerine bu hayvanı teslim etmek ve bu çevreden uzaklaştırmak. Çünkü dediğim gibi daha önceki videolarda söylediğim gibi etrafımızdaki komşularımız da tavuk besliyor. Bugün bizim hayvanımıza zarar veriyorsa yarın komşularımızın tavuklarına da zarar verebilir. Bu hayvanı bir şekilde buradan uzaklaştırmak en iyisi diye düşünüyoruz. Bakalım şansımız yaver giderse bu hayvanı inşallah yarın yakalamış olacağız.